Hayırlı olsun efendim. Bismillahirrahmanirrahim. Şu an karbonik ısıtmadayız. Merhabalar, bize kendinizden ve firmanızdan bahsedebilir misiniz? Firmamız zeminden ısıtma konusunda imalatçıdır. karbon filmlerin yaklaşık 4 yıldır imalatını yapıyoruz. Türkiye'deki imalatçı olarak tek firmayız. Ayrıca komşu ülkelerde de olmayan bir imalat bu. Hangi daha şehirdeydi? Daha Ankara'dayız. Şu an çok az ülkede olan bir üründür bu. Yayılıyor ama cami ağırlıklı olarak daha çok villalarda, evlerde kullanılıyor. Zeminden ısıtmada güzel çözümler sunuyoruz. Peki fuar nasıl geçiyor sizin için? Memnun musunuz gidişattan? Güzel, fena değil. Belki bugün yarın daha da iyi olur. Evet, hafıza İnşallah. Müşterilerin size ulaşması için herhangi bir iletişim bilgisi alabilir miyiz? Carbonic.com.tr Teşekkür ederim. Başarılar diliyorum size.